E hadi ama bak böyle boş boş o İnsanlar sıkılır ama.
Ama bekliyorum ya.
Vallahi koltuk gitti be. İstersen tabanı içine sıç yani. Bu, bu şey normal yani. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Birazcık eşitsizlik oldu ama olsun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, e, nasılsınız?
Evet.
İnşallah.
Ben çok iyiyim. Siz siz efendim siz siz nasılsınız?
<laughs> E, gayet iyiyim. Bugün arkadaşlar birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Kutuda ne var challenge oynayacağız. Yani kutuda ne var challenge yapacağız. Çok eskilerden kalma gibi bir challenge ama bizim açıkçası hazır YouTube'a da yeni başlamışken çekesimiz geldi birazcık, böyle canımız çekti.
Evet. Eğlenerek inşallah güzel bir video olacak.
Evet, hem video çekmek hem de eğlenmek, böyle bir aktivite yapmak istedik. Ne yapsak ne yapsak deyince bunu bulduk. Kutuyu bilmeyenler için söyleyelim. Ne yapacağız?
Kutuyu önümüze koyacağız. Ee, birimizin gözü bağlı olacak. Diğer sırayla diğer kişi kutunun içerisine tabağa bir şeyler koyacak ve buradaki oturan kişi kutunun içerisinde ne olduğunu bulmaya çalışacak.
Evet, kutunun yanında bir deliğimiz var. O delikten elimizi uzatarak gözümüzle görmeden, yani bakamıyoruz.
Elimizi deliğe sokacağız.
Hiçbir şekilde bakma şansımız yok. Kutu bize dönük olmayacak.
Evet.
Sadece kameradan siz görüyorsunuz. Elimizle bakarak ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Sırayla yapacağız. Kutuda ne olduğunu tahmin edecek olan kişi buraya oturacak ve diğer kişi de içine eşya yerleştirecek. Ya da yiyeceği ya da artık bilemeyeceğim yani. Kötü kötü şeyleri.
Artık her şey olabilir diyorsun yani.
Her şey olabilir.
O zaman kutu gelsin mi?
Hadi kutu gelsin o zaman.
Kutu gelsin. Gelsin. Kendiliğinden gelmez tabii. Bizim getirmemiz gerekiyor. Evde iki kişi olduğumuzu unuttum.
<laughs> Evet.
Neyse.
Evet.
Evet.
<laughs> Kutumuz bu arkadaşlar.
Kutumuz geldi.
İçerisine yerleştireceğiz ve sonrasında da niye çalışmıyor?
İçerisinde ışık var ama çalışmıyor. Çalıştırayım mı? Çalıştırmamışlar. Arkadaşlar niye çalıştırmadınız?
Reji. Çalıştı mı?
Kırmızı ışığımız yandı.
Tamam. Kırmızı mı yaktın?
Evet. Kırmızı yaktım.
Mavi yok mu?
Mavi de var.
Mavi yak. Kırmızı ne öyle romantik bir ortam oluşturuyormuşuz gibi oldu.
Yeşil, mavi. Evet, romantik bir ortam.
Şey, içine ne koyacağımız ya.
Sen varsın. Ya, ya ben de varım.
Ya. Ya. Ya.
Tamam. O zaman başlayalım mı?
Evet, kesek poşetimiz de geldi. Kese kağıdı diyelim biz buna. Kağıdı. Ka ne?
Kağıt, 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 kağıt.
Kağıt. Kağıt. Kağıt. <laughs> Kağıt.
Ya kağıt işte, kağıt bildiğimiz poşet işte. Yani her yerde olan şimdi markasını söyleyen bunu böyle kafamıza geçireceğiz yani bu kadar.
Heh, evet, markası yok zaten bunun.
Markası gariban.
Markası.
Aa, bunu bir şeyden aldık.
Vamos.
Almost.
Evet.
Aa, aa.
Aa!
Neyse, video böylelikle reklam geliştirmiş olduk.
Neyse. Evet, ürün yerleştirme bulunmaktadır. Kimden başlıyoruz? Taş, kağıt, makas yapalım.
Tamam hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Çok haklısın. bir bir. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
iki bir. Aman taş. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
iki iki.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
O zaman senden başlıyorum.
Tamam.
Ya zaten hani derler ya hanımlar önde, bayanlar önde.
He, bu konuda mı? Heyecan yaptım birazcık.
Su küçüğün yol büyüğün falan filan. O yüzden sen başla.
İçerisinde bir tabak bulunuyor. Tabağın içine koyacaksın ne koyacaksan.
Tamam. O zaman ben geçireyim.
Geçiriyor muyum? Sen mi geç? Yavaş ve nazik ve kibar. Ben nazik bir insanım. Tamam, şu an görmüyorum.
Başlayalım.
Tam ortaladım mı kendimi?
Ortaladın.
Tamam. Koyduğunda çıkaracağım bunu bu arada. Bekliyorum. İyi, ne haber arkadaşlar? İyi misiniz? Ya K T K B'nin içinde hayat çok sıkıcı. Göremiyorum. Sadece ışık var. Işık görüyorum. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyorum.
Geldin mi?
Dedim şöyle.
Açayım mı?
Aç.
Sen aç.
O zaman açtım.
Çek.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok korkunç ya.
Evet.
İlk defa yapıyorum. Burada mıyız delik?
Evet, çok dikkat et.
Ben kollarımı sıvayım. Gerçekten korktum bu arada.
Ne olur ne olmaz.
<laughs> Bilmiyorum ya orada ne olduğunu. Bu ne be?
Tahmin et.
Yumurta.
Doğru bildin. Neyse dur sana ıslak mendil vereyim.
Gerçekten kötüsün. Şey var ya böyle yumurtanın beyazıyla sarısı ve sarısı vıcık vıcık olur ya böyle ele gelir yuvarlak yuvarlak. Oradan alırım.
Neyse ben bunu bir dökeyim. Şimdi sıra bende.
Şimdi sıra direkt sende artık. Taş kağıt makasa gerek yok.
Direkt bende. Aynen. Yavaş.
Anam. Tabağımız nerede? Orada.
Tabağımız orada.
Bunu alıyorum. Aldım. Ramiz'e geçiriyorum. Aşkım özür dilerim. Ama bunu açmıyorsun hiçbir şekilde, tamam mı?
Tamam.
Gidiyorum. Aşkım.
Bakmadım.
Yapma.
Çok sıkıldım. Her yer karanlık.
Geliyorum. Şöyle arkadaşlar.
Kırayım mı?
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. <laughs> Açtım. Var mısın yok musun?
C E ben A A Sulu bir şey mi?
<laughs> Aa, orada. Aa.
Saatimi çıkartayım mı?
Niye söyleyeyim?
Söyle.
Yani koluna kadar bulama. Elinle sadece parmak ucundan. Biraz yakınlaş kutuya böyle. Biraz moda gir. Evet.
Bu ne?
Bilmem. <laughs> Sen bileceksin.
Bu.
Bana soruyor ya. Bu ne diyor?
Peynir mi?
Hayır.
Karpuz.
Hayır.
Kavun.
Beş hakkın var.
Beş hak. Kaldı beş mi?
Ve üç, üçünü kullandın, kaldı iki.
Üçünü kullandım.
Ha, beş hak olsun değil mi? Öyle sonsuza kadar tahmin edebilirim.
Tamam.
Olmaz.
Anlayacağım.
Bu arada ben bir oldum. Bir sıfırız şu an.
Tamam. Bu yağlı bir şey. Yağ, tereyağı, krem yağı. Tamam işte ondan.
Margarin, evet. Bildin, tamam.
Evet. Nereden anladın sen?
Ee, bu arada şöyle bir şey yapalım. beş olan da bitsin, tamam mı?
Tamam.
Kazanan beş puan olduğumuzda bitsin. Ee, aynı zamanda da kaybedene bir ceza vereceğiz video sonunda.
Hmm. Tamam.
Tamam, şu an bir biriz.
O zaman berabereyiz şu an.
Evet, şu an berabereyiz.
Sıra şimdi bende. Yok sende. Yani ben gidip bir şey koyacağım.
Davetsiz misafir.
C e, merhaba de bak. Merhaba sevgili takipçiler. Ben Lucy. Kanalımıza hoş geldiniz. Çireyim mi?
Geçiriniz.
Geçiriyorum.
Yavaş geçir.
Geçirdim.
Tamam. Seri lütfen.
Tamam.
Oha, sesim bunun içinde yankı yapıyor.
Aynen.
Aa, ne değişik. Ya insanlar neler yapıyor.
Şurayı da gösterdim. Tamam.
Ay.
Açtım. Hadi bakayım.
Ne koydu? Sır versenize. Valla aramızda kalır.
Ah, çok heyecanlıyım.
Kollarımı sıvıyorum. <laughs> Malum üstüm beyaz.
<laughs>
Gerçekten kötü bir şey mi koydun?
Yani olabilir, olmayabilir. Şimdi kime göre, kime göre, neye göre?
Yemin ederim acısını çok pis çıkaracağım bu arada. <laughs> Bulaşıcı bir şey mi? Böyle vıcık vıcık mı?
Bulaşıcı.
Beş hakkım var. Ay dokunmaya cesaret edemiyorum. Canlı bir şey değil.
Yok.
Değil mi öyle? Bu ne böyle be? Papağan yemi. Papağan yemi?
Doğru.
<laughs> Ya tamam.
Ama çok kötüsün. Sesimi duydun ya.
Hayır.
Evet, papağanın sesini duydun.
Hayır. Yemin ederim bunun yem olduğu zaten anlaşılıyor arkadaş.
Evet.
Çekirdek yani.
Ama papağanın sesini duydun.
Aa. Onu da duydum. Oysa yok onu da o videoda kullanmayacağız onu özel olarak.
Yapamayacağım. Tamam. Hadi sıra sende o zaman. Kalk, çok kötüsün ama. Yazdım bunu.
Evet. Geçiriyorum. Geçiriyorum. Geçirdim. Ellerim pis oldu.
Hmm. Yokum gel. Hmm, yokum gel.
Buyurunuz efendim. Bu şekilde. Açıyorum.
Aç.
Açtım. Merhaba.
Merhaba.
Haydi.
Hmm, ne olabilir ki? O zaman başlayalım. Bismillah. Dur.
<laughs> Beş hakkım var.
Un.
Ama bildi.
Un değil mi?
Evet.
Evet. Yani bunu bilmeyecek kadar yerim döküldü.
Ama yere de dökme.
Dökülmedi canım.
<laughs>
<laughs> Berabere.
Abo.
Hadi bakalım.
İki iki.
İki iki.
Tamam ben, sen zahmet etme, ben kendim geçirim.
Tamam.
Açayım mı?
Açabilirsin. Ben açayım. Açıyorum. Açtım. Allah. Takıldı. Şimdi şöyle azıcık yana kay.
Koptu sandım ya.
Tamam. Ben şöyle oturayım. Tamam tamam. Hadi bakalım başla.
Şimdi hem o tarafa gittin hem bu tarafa gittin hem bu tarafa yanıltmak için gittin.
Aa, orasını hiç bilemem.
Ha.
Hadi be. Sen bulursun. Ne olabilir? Her şey olabilir.
Yağlı bir şey.
Bilemem.
Yağın içine iki şey mi karıştırdın?
Onu hiç bilemem.
Hayır onu, bunu söyle ama iki şey mi karıştırdın?
Karıştırdım bir şey.
Ama karışım yapmak olmaz ki.
Olur, her şey olur. Sen de karışım yap. İstersen taban içine sıç yani. Bu, bu şey normal yani.
Ama karışım yapmak olmaz. Hangi birini tahmin edeceğim?
Tahmin et.
Yağın içinde kuş...
Hı. Hı hı. Kaldı üç.
Maymuncuk. Bulamadım.
Yağ var ama değil mi?
Bilemem. Sö Aa, söyledikten sonra ne anlamı kaldı?
Ama tahmin ediyorum. Doğruysa söyleyeceğim. Bilemem diye bir şey yok ki.
Doğru.
Yağ.
Yağ var. Ama diğer şeyi söyleyemem yani.
Diğer şey ne?
Bilmiyorum, yağlı bir şey.
Yağlı bir şey.
Yani içinde yağlı var. Yağ var.
Tamam, yağın içine başka bir şey kattın.
Evet.
Kağıt.
Kaldı iki.
Ne alaka, yağ ve kağıt dedim bir tek başka.
Evet.
Bir de kuş dedim.
Hayır.
İki.
Tamam işte üç.
Kalmış iki.
Kaldı iki. Hadi. Son iki, üç, dört.
Kağıt değil mi ya? Kağıt değil mi gerçekten?
Hayır. Ey Allah. Tamam. Hadi kaldı iki.
O kadar pis bir şey mi?
Ha.
Islak mendil hazırlıyor bir de.
Islak mendili hazırladım sana.
Artık dokundum. Görmeyince dokunabilir. Hani görmeyince gönül katlanır. Göz görmeyince.
Hadi.
Kuş kafesinden bir şey.
Orası hiç... Aa, her şeyi sordum. Mutfaktan bir şey mi?
Tamam, kuşun altından alıp da bir şey koydun.
Yok, altından koymadım. Ama her şey sorulmaz.
Kuş yemeğine.
Tahmin edeceğim. Hayır. Kaldı bir. on saniyem var. dokuz.
Pes.
sekiz.
Nargile tütünü.
Evet. Nargile tütünü.
Ne alaka ya? Hiç aklıma gelmedi.
İçinde, ama içinde hafif yağ vardı. Yani o da margarin kalmıştı artık <laughs> içinde. O yüzden yağlı dedim. Ah be. Ya bunu tahmin etmeyecek kadar. Kokusunu da mı almadın ya?
Gelmedi kokusu.
Buram buram pişmiş şeftali kokuyor ya.
Gelmedi ama.
Şeftali kokuyor ya.
Şimdi görün, benim yaptığımı Ramiz bilemeyecek. Görün.
Bu kalsın biraz gözümde, böyle yaparım. Hatta böyle yaparım. Bak böyle böyle görmem. Ha, görmem, görmem. Vallahi görmem.
Buyurunuz, görünüz.
Açayım mı?
Aç.
Aşağı düştü.
Hadi.
Elim hafif ıslak.
Elim tabak yıkadım ya, zamandan veririz.
He, ne acaba? Bu ne lan? Gülsüm sıçtı içine.
<laughs> Hadi.
Elimi çekip koklayamam mı?
Hayır, o yok. Aman aa. <laughs>
Nimet mi?
Bilmem.
Ona göre <laughs> demeyeyim şimdi.
<laughs> İpucu yok. Değil.
Tamam. Kaldı dört. Unu ıslattın.
Hayır. Kaldı üç.
Dur. Bu salça.
Hayır. Kaldı iki.
Pekmezimsi bir şey. Evet, andız pekmezi.
Hayır. Kaldı bir. <laughs>
Pekmezimsi bir şey bu.
Olabilir.
Tamam. Başka ne olabilir? Bizde bal yok, bir şey yok.
Bakayım mıyız biz?
Bal yok.
Evet, hadi kaldı bir.
Ne olabilir?
Sakın bakma.
Bakmıyorum ki işte. Ne? Ne?
Söylemem ya, sen bileceksin.
Birazdan geri, geriye doğru saymaya başlayacağım.
Tamam.
Aa, o da hile. Hile yapıyor.
Yine mi?
Hile.
Dur.
Hı.
Salça değil. Unu ıslatmadın. Andas pekmez değil. Başka ne var dolapta ya? Ee, reçelimiz var mı?
<laughs> Bilmem var mı? Fakir miyiz biz?
Ya şuradan bakmaya çalıştım ama şu engel.
Bakma.
Hmm. Osmanlı'dan gelen bir şey bu. Nar ekşisi. Yapış yapış.
Son hakta bildi. Ama hayır, reçelimiz var mı dedim, bilemedin.
Hayır.
Beş hakkını da kullandın.
Hayır. Vallahi olmaz.
Reçelimiz var mı dedi.
Reçelimiz yok ki bizim dedim.
Reçelimiz var mı dedin. Yani reçel mi bu dedin.
Sağ videoya geri dön. Hayır.
Evet. Evet.
Hayır bildim. Vallahi bildim ya.
Ama beşinci de reçelimiz var mı dedin.
Hayır.
Tamam hadi bilsin.
Islak mendil alabilir miyim?
Orada.
Şu an.
Ramiz önde.
Yani şu an bilirsen beraber oluyorsun.
Geçirdim.
Geçir.
Bekliyorum. Aşk sakızı mısın?
Geldim, koydum.
Sen aşk mısın?
Açabilirsin. Allah'ım bu ne güzel.
Sen aşk mısın?
Ben aşkım.
Tamam.
Doğru bildiniz. Hadi bakalım bu sefer bilebilecek mi?
Dokunayım mı?
Dokun.
Onlara soruyorum. Dokunayım mı?
Dokunsun mu?
Dokunayım mı?
Dokunsun!
Dokunayım.
Dokun. Hadi. Bu arada kırk saniye olsun.
Çay. Çay.
O kadar dokundum, elimi de yıkadım. Hiçbir şekilde çay oldu belli olmuyordu. Nasıl anladın?
Çay.
Nasıl anladın?
Ben anlarım çay.
Bulaşık yıkadığın için anlıyorsun.
Yani çay bildiğimiz dokununca da anlaşılıyor. Çay böyle toplanmış birbirine birbirine değiyor. Biraz ıslatmış bunu ya da tabağı yıkadığı için ıslanmış. Yani bildiğin çay.
Tabağı yıkadığım için ıslak.
Bir de tam çay deyip kafamı döndürdüğümde o dolabın açık olduğunu gördüm ama çoktan çay demiştim.
Oradan koymadım ki çayı. Çaydanlıktan koydum.
Hmm.
Onu hedef şaşırtmak için açmıştım ama gerçi çay da orada. Kafamı.
Tamam. Kaç kaç? Üç üç.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Buyurunuz arkadaşlar. Ta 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 tam.
Ne olabilir acaba bu kadar uzun sürdü.
<laughs> İki şey gibi aynı zamanda ama iki şey sayılmaz. Yani tek birini tahmin etsem bile okeyim.
Karıştırdın.
Ama karıştırmak değil.
Hani karışım yoktu?
Ee, görünce anlarsın. Hayır vallahi karıştırmak değil.
Hile. Bilmezsen bu sayılmıyor.
Ama az önce ben yağı tahmin ettim.
Yağ koymamıştın.
Sen saymadın.
Yağ koymamıştın içine. Ama tabakta hafif yağ kalmıştır diye ben olabilir dedim çayı. Ve nargilenin tütünü zaten yağlı olur.
Tamam hadi.
Buldum.
Hayır.
Peçeteyi ıslatıp bir şey sürmüşsün. Nutella var içinde.
<laughs> Evet.
Çikolata var. O zaman şu an dört mü ben? Ben bir.
Ha?
Ha, dört bir.
Hayır, sen dört bilince kazandın. dört oldun. dört üç.
Sen üçsün.
Baksana bir şekline nasıl olmuş.
Çok kötüsün ya. Kapa. Allah'ım yarabbim ya.
Kapatıyorum. Ki hiçbirinde hem ona ben aboneyim. Bütün biletler cebimde. Aboneyim abone, biletleri cebimde.
C E.
Anam birden geldin, olur mu böyle?
C E. Olur olur.
Ay sıcaklamışım.
Hadi bakalım. Bu sefer bulabilecek misin bakalım. Süren başladı, kırk saniye. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört.
Ben bunu bulurum. Ama ne kırk sen kendi yazıyor, kendi oynuyor şu an. Yumuşak bir şey.
Bilemem. Her an her şey olabilir.
Şişe mantarı.
Bizde mantar ne arasın?
Küçük şişe mantarı.
Küçük şişe ne arasın? Tamam lan tamam, bildim.
Küçük şişe mantarı.
<laughs> Böyle işin.
Bildiğimiz küçük şişe mantarı. Allah Allah ya. Benimle oyun oynayabileceğini sanıyor.
Ama küçücük evde ne olabilir başka? Koyabileceğim ne olabilir?
Oho.
Oho, sonuncuyu bul bakalım, bulabilecek misin?
Oho. Dört dört.
Çok sıkıcı.
Buyurunuz.
Başlıyorum.
Evet.
Hadi ıslak.
Hadi on, dokuz.
Ha, on dokuzu.
Yok şaka. Arkadaşlar bu arada çekmemizi istediğiniz video konuları varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu aralar biz sık sık göreceksiniz yani. Nedir?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Kremsin bir şey.
Bilmem.
Tamam işte, kişisel bakım ürünü.
Tamam da ne?
Ne ne bin tane şey var. Vücut kremi var, losyon var. Ne losyon?
Ha?
Losyon.
Ne losyonu?
<laughs> Bacak losyonu. <laughs> Allah. Değil mi?
<coughs> Ha?
Ha? Şu rengarenk olanlar.
Vay anasını.
O değil mi?
Evet.
Tamam, ben onu ellemiştim çünkü. <laughs> Aynı ona benziyor. Vallahi doğru bildim. Biraz da ıslatmış. Kaç kaçız şimdi?
Şimdi sen de bildin, beş oldun. Ben bilemezsem kazanıyorsun.
Umarım bilmezsem.
Geçirdim.
Açıyorum. C e, günaydın.
Sen neredeydin ya?
<laughs> Çok uzun sürdü. Ama tabağa sürdüğün şey çıkmadı bir türlü.
Neredeydin?
Yıkadım, kuruttum, ona rağmen hala böyle yumuşacıktı. O yüzden.
Sen karışım yaptın yine.
Yo.
Evet. Ama yasak.
Hmm.
Yasa kuralları çiğniyor.
Karışım değil. İki şey yok içinde. Olmaz ama ne kafanda yanır. Oradan görülür. O, ama olmaz.
Nereden görülür?
Oradan aradan açılır. Olmaz.
Oha, oha. Resmen kazanmak için komplo kurmuş bana. Elini öpeyim.
Olmaz.
<laughs> Neden?
Ya olmaz ama öyle şeyler.
Elini neden öpemem?
Öpebilirsin.
Elini öpeyim.
Öp.
E hadi ama bak böyle boş boş o insanlar sıkılır ama olmaz.
Ama bekliyorum ya. Bekleniyorum.
Hayır.
Aa, Allah Allah.
Hadi.
Aa, kavga çıkar. Ne bu?
Her şey olabilir.
Diş tozu.
Her şey olabilir. O değil.
Tamam, diş tozu.
Değil.
Kaldı dört.
Paşa.
Sert bir şey bu. Sen ne yaptın lan? Kaya tozu. Kaya tozu.
Değil aslında.
Kaya tozu.
Aa. <clears throat> İçerisinde kaya tozu var mı diye düşündüm ama yok.
Niye o kadar düşündün? Diş tozu değil.
Evet.
İpucu ver.
Veremem.
Arkadaşlar çok kötü. Ne bu?
Hadi.
Katı bir şey.
Katı. Aynı zamanda sıvılaşıyor.
Sıvılaşıyor.
Yani normalde katı ama sıvılaşabilir. Hadi. Son gerçekten bu sefer kırk saniye.
Ne bu ya?
otuz dokuz.
Kum.
Değil. Kaldı iki, kaldı bir.
Tuz. Hayır öyle kırk saniye dedin. kırk saniye say, kırk saniye boyunca ben tahmin yapayım. Acı bana ya.
Hayır olmaz.
Acı. Bir kaldıysa düşünmeme fırsat vermiyorsun ki.
Tamam. Bir kaldı. Düşünmene fırsat veriyorum.
Taş bu. Taş. Doğal taş.
Normalde bitti süren.
Ya.
Bilmeyeceğim. Ne o? <laughs>
Ama haksızlık. Bunun şekli bu değil ki normal.
Ne?
Nasıl bileyim ben bunu?
Ne adı ne onun?
Resmen ağlayacağım. Naftalin koymuşsun da yani bunun şekli normalde bu değil.
<laughs>
Yani şeklini bilmediğim bir şeyi nasıl tahmin etmemi bekliyorsun ki koku da alamıyorum.
Ama aslında kokusu buraya kadar geliyor.
Yani şuna bakın. Buna getirmiş bu hale. Hani naftalinmiş bu. Bilmemi bekliyor.
Şu an kayıp mı ettin sen? Ben mi kazanmış oldum?
Hileyle kaybettim. Kaybettim. Evet ama hile. Yorumlara yazar mısınız? Hile mi değil mi? Lütfen. Lütfen, çünkü ben bunun hile olduğunu düşünüyorum. Kasıtlı yapıldığını düşünüyorum.
Tamam.
Davacıyım.
Hadi sana da bir hak veriyorum.
Yok yok tamam ha, sıkıldım.
Ama üzüldüm şu an.
Kaybettim.
Evet.
Kendimi alkışlıyorum. Ben bu bak sadece video için giydim. Ama nasıl kirletmiş.
Kilitli mi?
Ya beyaz giyme toz olur mu diyor. Beyaz giyme söz olur.
Söz olur. Siyah giyme toz olur. Beyaz giyme söz olur. Siyah giyme toz olur. Böyleydi.
Gel beraber.
Gel beraber gezelim.
<clears throat> Evet.
Neyse çok uykum var.
Şimdi bunu artık kaldıralım.
Bunu kaldıralım. Evet.
Bana ceza vereceksin. Çok ağır olmamak şartıyla.
Başından aşağı su dökeceksin.
Hı.
Evet. Ama bunu çıkart.
Onu çıkar. Yok, mikrofonu dökeceğim ben.
Yok ne olur ne olmaz şimdi dalgınlığına gelir.
Tamam.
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 Ben mi getireyim?
Getirmen lazım, evet.
Soğuk mu sıcak mı?
Onu <laughs> sen karar ver.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, aynı zamanda da kanala abone olmayı unutmayın. Mümkün olduğunca her hafta yeni videoyla sizlerle olacağız. Cezamı yaptıktan sonra kapanışı Ramiz'e bırakacağım.
Bardak soğuk su. Bak.
Bunu direkt başımdan, ama koltuk ıslanacak.
Ee, nasıl yapsak?
Üstümü ıslatırsam koltuk ıslanmaz.
Yavaş yavaş dökersen ıslanmaz. Onu ben alayım.
Çıkarıyorum.
Aa, hile yapıyor. Tamam.
Susamıştım.
Tamam, bir yudum daha içebilirsin. Ay garibanım. Allah'ın koltuk gitti be. <laughs>
<laughs> Kapat.
Kap dur o zaman kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.